Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizinle birlikte bir adet fuar standı tasarımı yapacağız. Bu şekilde imajım var. X'e bastım. Burayı sildim. Preferans'a gideyim arkadaşlar. Mesela buradan imaj nasıl eklenecek? Bunu göstermek için imaja basıyorum. Şurada arkadaşlar Import Image as Planes var. Bunu aktive ederseniz arkadaşlar bu şekilde de e, görsellerinizi aktarabilirsiniz. Benim dediğim şekilde de aktarılabilir. Bu şekilde daha sağlıklı bir şey. Buradan tekrar geldim. File'a basıyorum. Import dedim. Buradan isterseniz eklemek istediğiniz formatı buradan seçip ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de Shift A'ya bastım. Tekrardan Image dedim. Image kısmından da artık bize Image as Planes şeklinde bir eklenti eklemiş oldu. Buradan tekrar görselimi seçtim. S'ye basıyorum. Bu şekilde bir görsel eklemiş oldu bana. Bunu R X doksan diyeceğim. Bu şekilde arka plan gibi bunu buraya oturtuyorum. Bu şekilde ayarladım. Birazcık öne çekeceğim. Evet. Bu şekilde aslında artık standım benim hazır olmuş oldu. Ee, bir takım e, render ayarları var. Render almak isterseniz onları da ekleyebilirsiniz. Mesela buraya sandalye falan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, çeşitli ayarlar var. Mesela arkadaşlar bu lobi kısmına ben ışık eklemek istiyorum diyelim. Buradan E'ye bastığınız emotion şeklinde bu artık olmuş oldu. Şu şekilde birazcık arttırıyorum. Şu an gözükmeyecek. Şu an sadece materyal modundayız arkadaşlar. İsterseniz bunları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Şu ikisini birleştireyim. Birazdan render kısmına geldiğimizde daha iyi anlayacaksınız.
E'ye bastım. Tekrardan E'ye bastım. Emotion şeklinde. Evet. Şimdi render moduna geleceğim. Belli e, ışık ayarlarım var. Bunları yapacağım arkadaşlar. Shift A'ya bastım. Light kısmından area dedim. S ile büyütüyorum. Yukarı çektim. Biraz daha büyütebilirim. Z'ye aldım. S X dedim. Evet, bu şekilde ayarladım. Bunun üç bin olarak ayarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ışık ayarlarım da olmuş oldu. Bir daha ışık ekleyeceğim. S'ye bastım. R X doksan dedim. Bir de bu açıdan bir ışığım olsun istiyorum. Buna da mesela bin beş yüz yazalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu kopyalayıp yapıştıracağım. R Z yüz seksen yazıyorum. Bir de diğer tarafını aldım. Tekrar bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. R Z doksan dedim. Evet, bu şekilde ayarlamış oldum. Shift A diyeceğim. Bir adet plane ekleyeceğim. S'ye basarak iyice büyüttüm. ikiye bastım. Bu şekilde bunu da ayarladım. Daha sonrasında buna bir renk vereceğim. Şöyle bir gri olabilir. Roughness'ını şöyle kıstım iyice. Metalik olarak da bunu arttırıyorum. Render kısmına geldim. Eevee modundayım. Buradaki tikleri Bu şekilde seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belirli yansımaları, ışık efektlerini bu şekilde aktive etmiş oldu. Eevee'de sürekli render e, işlemleri yapmamın sebebi arkadaşlar daha hızlı e, ve daha kolay olduğu için. Cycles'ta belirli ayarlar var. Onları da ilerleyen derslerimizde e, detaylı Cycles render alma videosu şeklinde de e, oluşturacağım. Şimdi Shift A'ya bastım. Buradan e, bir adet kamera ekleyeceğim. Kameramı bu şekilde ekledim. N'ye bastım. Cam to View dedim. Bu şekilde kameramı ayarlıyorum. Ufak bir render alacağım. Render nasıl alıyorduk arkadaşlar? Yukarıdan render bölümünden render image diyorum.